Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Nisan Çarşamba günü akşam dokuz sularındayız. Altın kısa vadeli analizimize kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Dün öncelikle neler söylemiştik ona bakacağız her zaman olduğu gibi günlük analizde. Altın onsta düzeltme bitti. Yükseliş trendine devam ediyoruz demiştik. Gram yatay bir yükseliş trendi içerisinde hareket ediyor demiştik. Ve özet kısmında ise hemen açıyoruz arkadaşlar burada. Videonun sonunda koyduğumuz özette ons altın düzeltmesini yaptı ve yükseliş trendine devam ediyor. bin yedi yüz otuz dolar üzerinde kaldıkça da bu yükseliş trendinin devam etmesi için gereken koşul buydu. Gram altında dün dört yüz elli üç buçuktan düşüş trendi başlamıştı. Yatay bir düşüş trendi gerçekleşti. dört yüz kırk dokuzlara sadece dört T L'lik, dört buçuk T L'lik bir e, düşüş meydana gelmişti. Bugün ise tekrardan dört yüz elli üç seviyesinin üzerine yükseliş trendi başladı. Ancak bu yükseliş trendi şu an zayıf bir yatay trend içerisinde. Biz altında cuma veya pazartesine kadar cuma e, ve pazartesi günleri arasında arkadaşlar dört yüz altmış ile dört yüz elli bir arasında hareket etmesini e, bekliyorum demiştim. dört yüz elli dört T L üzerinde kaldıkça bu yatay yükseliş trendi devam eder. Bu seviyenin üzerinde kalması da sürekli dört yüz altmış T L'leri zorlar diye konuşmuştuk. Peki şimdi ons grafiğini açarsak o onun üzerinden devam edelim ve sonrasında da gram altına geçeceğiz. Şimdi buradaki grafiğe baktığımızda bizim şurada bir kırılım meydana gelmişti. Düşeni kırmıştık. Ee, en azından orta vadedeki düşeni kırdıktan sonra şu kanalın da paralelini aldığımızda böyle bir yapı karşımıza çıkıyordu. Ama uzun vadede bizim formasyona baktığımızda gördüğünüz gibi burada düşüş trendi devam ediyordu. Büyük resme baktığınızda aslında şu çok uzun zamandır devam eden yükseliş hareketi ne zamanlardan diyelim? iki bin on sekizlerden başlayan yükseliş hareketi bu arkadaşlar ve burada artık mal kitlediler. Şu noktada aşağı doğru getiriyorlar. E, hatta son noktası da belki de şurasıydı. Yani şurada aslında mal yedirdiler. Zigzag yaparak aşağı doğru getirdiler ve sonrasında da düşüş trendine girmiştik biliyorsunuz. Nerelerden? Kabaca bin sekiz yüz seksenlerden uzun vadede, yakın vadede bin dokuz yüz ellilerde yanlış hatırlamıyorsam. Ve sonrasında da dikkat ettiyseniz bunu yine Twitter sayfamızdan da e, sizlere göstermiştik. Ons grafiğini açarsak dünkü paylaştığımız gümüş bu. Evet. Altın ons grafiğini açtığımızda böyle bir e, üst, üstten gelen bir kanal vardı. Bunu da paralel aldığımızda arkadaşlar şöyle bir yapı çıkıyordu karşımıza. Şunu temizleyelim, kafa karıştırmasın. Ve altta da arkadaşlar gitmemiz gereken seviye aslında eğer bin altı yüz yetmişleri kırsaydık daha alt noktalarda bizi e, bin altı yüz otuzlar bekliyordu. Ama biz burada ikili dip seviyesini oluşturmaya başladık formasyon olarak. Burada da bir tepe vardı. Ve bu hareketi birleştirdiğimizde karşımıza çıkan bir W formasyonu vardı. O neydi arkadaşlar? Bir W işaretini görüyorsunuz. Yani şu hareketi siz de herhalde fark etmişsinizdir. bir, iki ve üçüncü tepeye doğru gidiyorduk. Bu tepede bin yedi yüz ellilerden, elli beşlerden, ellilerden geçtiğini anlatmıştık. Yani bir, e, şu biraz kısa kalmış. Daha temiz çizelim. Bakın bir, iki ve üçüncü tepede artık burası mı olacak diye konuşuyorduk arkadaşlar. O noktaya doğru gitmeye çalışıyoruz ama e, birazcık ben teknik analiz araçları açısından baktığımda e, zorlanmaya başladığımızı görüyorum e, bizim göstergeler açısından ama yükseliş trendimiz devam ediyor mu? Evet, devam ediyor arkadaşlar. Dün demiştik ki bin yedi yüz otuz üzerinde kaldıkça devam ederiz demiştik. Ben e, yeni seviyeye sizlere yine Fibo ile desteklemek istiyorum. Tek başına vermek istemiyorum. Kendi öngörümden de e, birazcık yardım alarak buradaki Fibo ile e, desteklersek daha doğru olacak. Şöyle yapmamız gerekecek. Pardon arkadaşlar. Bir dakikanızı rica edeceğim. Evet. Şimdi oldu. Şimdi burada arkadaşlar bizim üzerinde kalmamız gereken seviyeyi ben bin yedi yüz otuz sekiz otuz dokuz civarı olarak görüyorum. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yükseliş trendine e, devam ederiz. Ancak burada e, bizim iki gün içerisinde zorlanacağımız bir nokta var. Özellikle bin yedi yüz kırk ikilerin üzerinde kalamazsak yavaş yavaş sıkıntılar olabileceğini bizlere gösteriyor. E, ve bu W'nun üst noktasına e, erişmek hemen o kadar kolay olmayabilir. Çünkü buradaki dört gün boyunca biz üzerinde kapanış yapamadığımız nokta bin yedi yüz kırk beşler. Bakın dikkat edin, orayı bir e, engel olarak çizdiğimizde yine burada iki gün karşımıza çıkan engeller var. Burada da yine sert düşüş meydana gelmişti. Gördüğünüz gibi W da burada karşımıza çıkıyor. Aslında W şu an e, kapanışlara bakarsak yine şuradan grafiği mum grafiğinden kapanışlara çevirirsek gördüğünüz gibi burada birinci tepe burası, ikinci tepe burası da, burayı da varsayarsak dip noktası burası, bakın burası da dip noktası. bir, iki, üç, dört ve W gördüğünüz gibi arkadaşlar formasyon oluştu. Yani bizim burada zorlanmamız normal e, arkadaşlar. E, bu zorlanmanın e, karşılığı olarak biz bin yedi yüz otuz sekizler üzerinde kalmaya devam edersek yarın onun daha detaylı bir e, değerini veririz arkadaşlar. Şu an için biraz e, sağlıksız oluyor. Şöyle kabaca baktığımızda e, otuz sekiz otuz dokuz gözüküyor. Yani biz buna bin yedi yüz kırk diyelim düz olarak. bin yedi yüz kırkların üzerinde kaldıkça e, rahat ederiz. Şu an için bin yedi yüz otuz sekiz otuz dokuzlarda geziniyoruz. Yani tam bu noktaların üzerinde kalmaya devam etmemiz gerekiyor. Yoksa e, ons altında birazcık sıkıntı başlayabilir. Buralar son durak olacak olma ihtimali e, olacak mı olmayacak mı? Bunları sorguluyoruz arkadaşlar. Eğer biz burayı eğer kırarsak ne karşımıza çıkacak? Çünkü e, onu da değerlendirmek gerekiyor.
Onu da göstereceğim. Şimdi bakın, eğer burası bir W ise W'de varsayalım bin yedi yüz kırk beşler olsun. Alt noktada da gördüğünüz gibi bin altı yüz seksenler olsun. Ee, çok önemli değil, birkaç dolar. Burayı eğer kırarsak potansiyelimiz bin sekiz yüz onlar ve buradaki tepeyi de dikkat ederseniz bin sekiz yüz onlardan geçiyor. Yani burayı katlama imkanımız var. Eğer bin sekiz yüz kırk beşler kabaca üzerinde bir kapanış olursa bizim yükseliş potansiyelimiz devam ediyor. Ama bugün göstergelerde tepe olması ve ayrıca mum grafiğinde de bir kırmızı mum görmemiz arkadaşlar, tepede çekiç görmemiz, e, teknik analiz eğitim setimizde anlattığımız tepede çekiçin ne anlama geldiğini arkadaşlar hatırlayacaktır. O yüzden dikkatli olma, olması gereken noktalarda olduğumuzu düşünüyorum. Elimizden temkini bırakmayacağız ama yükseliş trendinde de devam ettiğimizi söylemek durumundayım. Peki çok fazla uzatmayalım artık. Ons altın sinyal tablosuna geçtiğimizde bin yedi yüz ondan bir yükseliş trendi başlamıştı. Şu an bir en yüksek bin yedi yüz kırk altıları kırk yedileri gördük. bin altı yüz yetmiş yediden yükselirken bin yedi yüz onda alarm verdi analiz sistemimiz ve bin yedi yüz kırk altılara kadar geldik. Peki gram tarafına geçelim. Gram tarafında da arkadaşlar burada dört yüz altmış ile dört yüz elli bir arasında hareket etmesini bekleriz demiştik. Bugün gördüğümüz en yüksek seviye bakın burada yazıyor. dört yüz elli dokuzları gördük en yüksek arkadaşlar ve tepe noktasında dört yüz altmışları çizmiştik. Alt noktadan da destekleri şöyle e, üçgen formasyonu şeklinde birleştirdiğimizde aslında dört yüz elli birler bakın burada da yine karşımıza çıkıyor. Yani dört yüz elli bir ile dört yüz altmış arasında hareket etmesini e, biz Cuma'ya kadar veya pazartesiye kadar bekleriz. Ancak alt noktalar yukarı doğru gittiği için arkadaşlar burada artık dört yüz elli bir değil, en azından dört yüz elli ikiler dört yüz elli üçlerin artık destek olduğunu düşünüyorum. E, üst noktada yine direncimiz dört yüz altmış sabit kalacak. Birkaç gün daha arkadaşlar burada pazartesi günden ne kadar belki de bu hareket devam etmesi söz konusu olabilir. Yine burada da formasyon açısından bayrak direkt formasyonu olduğunu anlatmıştık. Yine Twitter'da da bir e, grafik paylaşmıştık gram tarafından, gram altında. Bakın gördüğünüz gibi bir alçalan kama vardı. Burada dört yüz onlarda yukarı kırmıştık. Bu bir yatay hareket görmüştük. Yatay harekette dört yüz T L destek olmuştu. Ve oraya kırdıktan sonra bu yükseklik kadar yukarı gittiğimizde de karşımıza dört yüz altmış T L çıkmıştı ve formasyon hedefi de gerçekleştikten sonra bu üçgen içerisinde hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada birkaç gün daha boşluk var. Bu boşluğun dolmasını beklememiz gerekebilir. Üst tarafta dört yüz altmış, alt tarafta da dört yüz elli ikiler diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde özetleyeceğiz. Burada e, çok fazla yükseliş veya düşüş sinyali oluşturmak mantıklı değil. Çünkü e, ben size şu konuda uyarı yapmayı belki ihmal etmiş olabilirim. E, söyledim mi gerçekten hatırlamıyorum. Bakın burada bir yatay bir hareket var. Bu yatay hareketlerde e, örneğin bakın burada sert bir düşüş hareketi var veya burada e, bir yükseliş hareketi var. Ama buraya baktığınızda bir yatay hareketi, yani e, eğime baktığınızda bu kanal içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Burada Düşüş veya yükseliş sinyallerinin oluşması bazen e, yatırımcıları şöyle yanıltabiliyor. Analiz sistemini oluştururken buna dikkat etmek gerekiyor. E, bunları yine eğitimlerde anlat, anlatıyoruz arkadaşlar ama burada tabii ki eğitime katılmayan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Yatay hareketlerde sinyal oluşurken e, yatay hareketin orta noktasından atıyorum bir sinyal oluştu. Bakın tam orta noktası da dört yüz elli birlerden geçiyor hemen hemen. Üst noktaya dört yüz elli birlerden dört yüz altmışlara kadar gidebiliriz. Alt noktaya gittiğimizde de dört yüz kırk dörtlere kadar düşmesini açıkçası bekliyordum ama burada üçgen hareketi de bizim formasyon e, desteği olduğu için en düşük burada dört yüz kırk dokuzları gördük. Ve dört yüz elli birin üzerine tekrar çıkılmasıyla beraber dört yüz altmış hedefi e, karşımıza çıkıyor ve o hedef de neredeyse gerçekleşmiş durumda. Ama burada e, sizin için belki bunlar çok anlam ifade etmiyor ama yine ons tarafında da e, pardon gümüş tarafında da bundan bahsettim. Atıyorum dört yüz elli birden bir e, pozisyon açıldı yukarı doğru long şeklinde, yani e, yükseliş şeklinde. dört yüz altmış bölü dört yüz elli bir e, değerine baktığımızda yüzde ikilik bir yükseliş oluyor. yüzde iki bazılarına az gelebilir, bazılarına çok gelebilir, ayrı bir konu. Ayrıca burada Forex piyasasında veya V I O P piyasasında yüzde iki on kaldıraç olursa arkadaşlar iki çarpı on kaldıraçtan yüzde yirmi kar kazandıracak. Yani yüz bin lira yatırdığınızda veya yüz milyar yatırdığınızda yirmi bin T L veya yirmi milyar kazanmış olacaksınız. Tabii ki bunlar üst düzey yatırım konuları arkadaşlar. Bunları herkese tavsiye etmiyorum. Riskli durumlardır. Eğer siz dört yüz elli birden yükseliş pozisyonu atsaydınız ve terse gittiğinizde atıyorum burada da dört yüz kırk dördü geçseydiniz e, ve burada da yüzde birlik bir düşüş olsa yüzde on zarar edecektiniz arkadaşlar. Paranızın yüz milyarın on milyarı gidecekti yüzde bir düşüşte. Bunu da on kat zarar olarak değerlendirebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar birazcık ileri uzmanlık gerektiriyor. Acemi yatırımcılara asla tavsiye etmem. E, bu anlattık, anlattıklarımda yatırım tavsiyesi değil tabii ki. E, ben yatay piyasalarda sinyallerin birazcık e, riskli olduğunu düşünüyorum. O konularda da bazen e, yardımcı oluyor olmaya çalışıyorum ama her e, seferinde hatırlatma yapmayı unutuyor olabilirim veya atıyorum burada bakın yine bir e, dar bir kanal var. Burada da sinyal oluşuyordu, atıyorum burada e, dört yüz on beşlerden bir düşüş sinyal oluştuktan sonra dört yüz ikilere geldik. on T L iyi mi kötü mü bunu bilemem arkadaşlar ve sonrasında tekrar bir yükseliş trendi oluşmuştu dört yüz on birlerde ve sonrasında dört yüz yirmi iki gitmiştik. Yine burada da on T L'lik bir marj var. Bu yeterli mi değil mi? Bunu değerlendirmek sizlere kalmış oluyor. Atıyorum burada mesela e, bu marjların yüksek olduğu noktalar var. E, bu beş yüz yirmiden bir düşüş trendi başlamıştı. E, sert yükselişten sonra bakın burada. Ve burada da yükseliş trendini hatırlarsınız dört yüz seksen beşlerden verdik diye hatırlıyorum. beş yüz dört yüz seksen beşlerden beş yüz kırklara kadar gittik. Ve dört yüz, beş yüz yirmilerden bir düşüş sinyali oluştuktan sonra da nereye kadar geldik arkadaşlar? Ee, biz burada dört yüz ellilere kadar. Peki buradaki değer ne? beş yüz yirmi iki bölü e, dört yüz kaçtı? dört yüz kırk sekiz diyelim arkadaşlar. dört yüz kırk sekizde yüzde on altılık bir düşüş yakaladık. Peki yüzde on altıyı Yani on altı çarpı on kaldıraçla yapsanız yani yüzde yüz altmış. yüz bin lira koyduğunuz zaman yüz altmış bin lira, yani yüz altmış milyar kazanacaktınız arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Her zaman yükseliş trendinin veya düşüş trendinin boyutu çok büyük olmuyor veya yatay bir hareket içerisinde kalabiliyoruz. Atıyorum burada da bir yatay kanal göstereyim size. Bakın burası bir yatay kanaldır. Burada e, bu şekilde değerlendirme yapmak gerekiyor. O yüzden biz e, bahsettiğimiz gibi pazartesi gününe kadar belki de yine dört yüz altmış üst tarafta, alt tarafta dört yüz elli iki şeklinde devam ederiz diye düşünüyorum ben. Peki artık bir özet yapalım. Ons altında e, bin yedi yüz kırk beş bölgesinde W formasyonu tamamlandı. Bir miktar zorlanıyoruz. Kar satışları geliyor. İndikatörler bozulmaya başladı. Temkinli olmak gerekiyor. bin yedi yüz otuz dokuz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diyelim. Ee, o nokta bin yedi yüz kırk da olabilir, bin yedi yüz otuz sekiz de olabilir. Ona yarın daha detaylı bakacağız. Ee, destek noktalarına bakalım. Destek noktalarında bin yedi yüz otuz beş, bin yedi yüz otuz, bin yedi yüz yirmi beş var. Direnç noktasında ise bin yedi yüz kırk beşin önemini anladınız. bin yedi yüz kırk sekizi e, dün de söylemiştik. Orada bir direnç olduğunu. bin yedi yüz kırk yediler görüldü bazı yerlerde. bin yedi yüz elli beşlerde bizim biliyorsunuz bir e, tepe noktamızdı W'nun. Peki gram tarafında, gram altında e, dün bahsettiğimiz gibi dört yüz altmış ve dört yüz elli bir aralığındaki hareket devam etti. <clears throat> dört yüz elli beş üzerinde kaldıkça dört yüz altmış zorlaması devam eder. Peki e, yarın şöyle diyelim, pazartesine kadar artık dört yüz elli iki buçuk ve dört yüz altmış arasında güncelliyorum arkadaşlar. Şöyle diyelim, bekliyorum deyip parantez açıp peki ve destek direnç noktalarını yazalım. Destek burada dört yüz elli beş, dört yüz elli, dört yüz kırk altı, dört yüz kırk dört. Direnç noktasında tabii ki dört yüz altmış var, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış yedi noktalarını yazabiliriz arkadaşlar. Üst taraftaki dirençlerin yakın olması, yani dört yüz altmışların kırılmasıyla beraber sert bir şekilde yukarı gideceğimizin E, bir belirtisi olabilir arkadaşlar bu. E, bunu yine eğer dört yüz altmışlar kırılırsa e, anlatırım ama bu şekilde özetleyelim. Peki burada artık videomuzu yavaş yavaş tamamlıyoruz. E, bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa teknik analiz eğitimimiz var. Google Drive üzerinden yayınladığımız. Bu eğitime katılma koşulları için aşağıdaki mail adresine boş mail atsanız da sizlere otomatik cevap gelecektir. E, bunu da bilgisini verdikten sonra artık videomuzu tamamlıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.